Merhaba arkadaşlar. Bugün kuş almaya gidiyoruz.
Evet, bir tane kuşumuz var aslında. Hatta iki taneydi.
Biri öldü, erkek.
Biri öldü, erkekti. Şimdi bizdeki kuş dişi sanırım.
Evet.
Ona eş almaya gidiyoruz. Doğan Aras yumurtlamasını çok istiyor. Bakalım yumurtlayacak mı?
Evet. Pırt pırt yapsın. Pırt pırt.
Bakalım. Şimdi gittikten sonra Pet Shop'ta görüşürüz.
Evet.
Eş tutmuş. Şuradan iki tek getiriyorum. Bir orada var.
Hayır, ben mavili istiyorum.
Tamam işte bak, bu mavi işte.
Tamam, ben böyle Hayır.
Ne diyorsun oğlum?
Bak şimdi kutuya konacak. Gel bakalım Doğan Aras.
Gel Zeynep, Zeynep, bakalım.
Nasıl koyacağız arkadaşlar?
İsim koyacağız, evet. Eve gidince videomuza devam edeceğiz.
Evet.
Evet arkadaşlar, biz eve geldik.
Buradaki sarının adı, bu yani dişimizin adı neydi? Heh, yeşil limon bunun adı.
Yeşil limon.
Bu da bizim yeni kuşumuz.
Bu da yeni kuşumuz. Şimdi kutudan çıkaracağız. Kafesine koyacağız.
Gel.
Yavaş yavaş. Kendi çıksın isterse.
Gel. İşte. Allah. Bu nasıl uçuyor?
Kafese koyduk.
Kafası kanadı.
Kutudan çıkar çıkmaz uçtu.
Kafası kanadı.
Kafası kanadı.
Her yerine vurdu.
Bir yere çok sert çarptı.
Kafası kanadı.
Sonra da kafası kanadı arkadaşlar.
Bunun adı yeni. Bunun adı artık Bulut.
Bulut. Çünkü bembeyaz.
Evet.
Bulut. Ne yapıyorsun Bulut?
Şimdi bence bırakalım onu.
Yani
Evet, alışsın.
İkisini de bırakalım. Birbirlerine alışsınlar, tamam mı?
Hı hı. Bunun da gözü aynı onun gözü gibi yuvarlak çember var.
Tabii. Tamam. Bu videomuz bu kadar arkadaşlar.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Biz biraz üzüldük ama
görüşürüz.
Evet.
inşallah iyi olur.
Aynen bunun da gagasını kesmiştik, kanamıştı ama geçti. Geri de uzadı.
Evet.
Evet, hadi görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.